Hadi bakalım hadi. Bravo Selimiye.
Beyler, beyler.
Aman Bekir.
Nasıl böyle bir şey oldu?
Göremedim. Nasıl? Ne yaptın Bekir ya?
Hadi hadi. Manasız bir otobüs.
Devam et. Ne şanssız başlangıç ya. Kaleci vurulmaz ya. Hadi be.
Aferin hadi.
Vur lan. Gol be! Gol be! Aferin be oğlum be! İşte bu be! Devam be!
Bravo Selimiye!
Pas. Hadi be. Ulan biraz köşeye gitti. Hadi be!
Zıplamasa.
Bedir! Bedir! Umut! Gel gel, Ender Hoca geldi. Bas oradan. Güzel. Hadi İdo.
Hadi be Hicap be.
Aman nasıl? Güzel, devam et, devam et. Nasıl hata yapıyoruz biz ya?
Hadi, hadi Görkem.
Güzel güzel. Bravo be! İşte bu be! Hadi be! Havada vurmasın.
Bu kadar cezada bir gol. Sus şimdi sus. Yok bizden geliyor. Hadi.
Hadi geçer, hadi geçer. Gol be! Gol be! Gol be! Gol be! Gol be! İşte bu be! İşte bu be! Aferin be!
Hayır.
İyi orta! Gol gelir. Geldi.
Ya vur, vur, gol!
Gol! Gol be! Gol be! Gol be! Gol be! Gol! Gol! İşte bu be! İşte bu be!
Dört dört biter. Hakem yarı.
Bravo! Görkem!
Aferin sana.
Değil abi.
Şunu bırakmayın.
Gol!
Yap faul.
Kalk, git karşısına, git karşısına.
İndir, indir. Ulan indir.
Bravo Efe. Bravo!
Siktir be.
Bravo Selimiye.
Bravo Selimiye!